Merhaba arkadaşlar. Red Ball'la birlikte 11. seviyeyi oynayacağız. Bastım. Şimdi uçuyoruz. Yıldızı da kaptım. Şu buldum gittim hemen ya. Ama sınırsız canım var. Uçuyorum, uçtum. Gittim şuraya. Nasıl yapacağım ki orayı? Hızlıca koş koş zıpla. Uf, tek seferde geçtim. Kale gel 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 kale. Kale gelince yapmamız lazım onu. Benim aklıma o fikir geldi. Öldü gitti. Şimdi gitme zamanı. Şimdi gitme zamanı git. Geçti. 12'ye geldik. 15'e gelince boss. Benim son canavarına geldik yani. 13'e geçeceğim. Yeşil tepelerden başladık. Uf, benim en zorlandığım yer burası işte. Bilmiyorum, o yıldız kaldı. Aslında kalmadı. Bu bir şekilde aldım. Dur dur. Ne yaptım ben, ne yaptım? Zıpla zıpla. Yapamadım. Benim en zorlandığım yer. Gel bakayım. O da bizim gibi boğulur işte. Ben onun boğulmasını bildim. Oha, 13. 14'e geçeceğim. Boss'a geçeceğim. Boss. Boss. Değil mi ya? O yıldızları alman imkansız. What? Nasıl? He. Burada zıplayacağım. Ya kırmızı top biraz yukarı zıpla sen. He? Öyle zıpla. Öyle zıpla. Öyle zıpla. Yeniden mi yapsam acaba? Yeniden yapsam. Çünkü olmadı o. Git kale, git git. Zaten sinir oldum. Yok artık. Merhaba. Kale gel gel gel. Buraya niye gelmiyorsun? Öldüreceğim diye mi? He, çukurdan çıktı. He. Aha, öldü. Aharık. Ön kadırlara gitti. Güzel. Aha. Aşağıya gidecekti. Çok güzel. Of. Çok güzel. Güzel geçti. 14. O boss'a geçeceğim. Boss. Boss yapacağım. Geçtim. Tek seferde geçtim. Tek seferde geçtim.
Zaten bunu kayayla ezecektim de ama sadece olmaz. Boss'u tekrar yapacağım, canım dolacak. Şimdi zıplıyorum. Aha boss. Aha boss. Geldim boss'a. Burada yavaş bir şekilde hareket edeceğim. Uuu, geçti. Dur hani yapayım buraya da. Ve boss yapacağım. Merhaba. Al şunu. Yolur bakayım. Yolunca vuracağız buna. Yolurmazsa vuramayacağız. Hayır hayır. Minik kale mi? Noob kale. Bay bay. Zıpladım. Bak bu gözlüklü mözlüklü bir canavar. Canavar. Bak böyle bir yani. Öyle kale. Dünyayı kurtaracağız. Dünya kale değil. Dünya yuvarlak. Siz dünyayı kale mi yapıyorsunuz acaba? Bu pis kaleyi. Bu takla attığı zaman. Merhaba. Oy. Hayır hayır. Ön kaldırdım. Şimdi top açmak istiyorum. Yaptım. Dur bakalım. Yeah. Niye gelemiyorum? İşte bu. Yendim boss'u. Bakın şimdi patlıyor. Patlıyor. Patladı gitti. Yani burada ormanın derinliklerine geçiyoruz. Ormanın derinlikleri.